Mehmet Güleryüz.
Bir otel katibinin yazdığı şiirden birkaç söz okuyabilir miyim size? Bir otel katibi ya. Servinaz Oteli. Katip.
Bu, bu otel isimleri de ne güzeldir ya.
yirmi yaş. Çok güzel değil mi?
Servinaz Oteli.
Servinaz. Otelin katibi ama çocuk aslında doktor olmak istiyor. Tıp doktoru olmak istiyor. Bir şiir yazdı bakın. bin dokuz yüz kırk iki yılı Temmuz ayında liseyi bitirdiğim henüz gençlik çağımda Servinaz Oteli'nde sekreterlik yaparken, dayımın yanında tıp hayalleri kurarken, yaş yirmi. Üç çocuklu bir hanım bana boş oda sordu. Garip bir tesadüfa o gün boş odalar boldu. Hemen yerleştirildi bavullar bir odaya ve hanım başladı bana sorular sormaya. Meşhur Nazım Hikmet'in eşi Piraye imiş. Büyük bir heyecanla eşini bekler imiş. Şadiye Hanım yok mu diye sorunca bana, ben de haber gönderdim, hemen geldi yanıma. Devam ediyor. <laughs> Yıl bin dokuz yüz kırk iki Temmuz.
Kim bu?
Bu sonra doktor oluyor. Doktor Galip Uzunca. Ya hiç bilinmeyen bir tarih bakın. Yani otelde katip doktor oluyor. Bir dönem katiplik yapıyor. Piraye Hanım Nazım Hikmet'i görmek için Bursa'ya gidiyor ya. Otelde kalıyor. O otelin katibi.
Çekirge'deki Servinaz.
Yazdığı şiire bakın. Şimdi bunun gibi pek çok ilginç bir tarih, bir kent tarihi derlemesi, çalışması daha doğrusu nefis bir Güney Özkılıç. Evrensel Basın Yayın'da çıktı. O gezerek hani o memleketimden insan manzaralarında Nazım'ın sözünü ettiği insanlar var ya, onların hepsinin evinde işte bu, bu kimmiş? Çerkezköy muhtarı Sarı Seyfettin. Bu Sarı Seyfettin'in kızı. Yüksel Durmaz. Nazım onun resmini yapmış.
Nazım'ın Nâzım'ın Bursa Yılları yani.
Evet, evet, evet. Bursa cezaevinde memleketimden insan manzaralarından söz ettiği insanların resimlerini yapmış ve o resimler evlerde hepsi var.
Onun onun bir şeyi belgesel derlemesi.
Onun izini sürüyor. Bir tarih çalışması, o resimleri buluyor.
Çok güzel bir çalışma.
İşte o otel katibinin yazdığı şiiri buluyor. Yani nefis bir çalışma değil mi? Bakar mısınız? Şimdi Balaban deyince şu güzelliğe bakın.
Allah Allah. Bak bir nefis çalışma da burada.